Merhaba arkadaşlar.
Ya, ben söyleyeceğim.
Bugün siz... Tamam söyle. Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim adım Dula Keleş. Ay bugün Dula Keleş.
Benim adım da Poyraz Ata Keleş.
Evet. Yani bu çekim bugün sizinle beraber pizzayı süsleyeceğiz.
Bugün sizinle be beraber pizzayı süsleyeceğiz. Başlıyoruz. Gel.
Başlıyoruz.
Dur ver beyimciğim.
Evet.
Çikolatalarımızı sürtelim.
Oy.
<laughs>
Oy oy oy. Oy oy oy. <laughs> Evet, istersen ondan.
Abim.
Hı. Evet arkadaşlar.
Sen bana istersen yardımcı ol ver. Tamam. İstersen arada sırada sen de koyabilirsin Aybeyimciğim.
Koyamam koyamam.
Tamam. Böyle alalım Aybeyimciğim. Böyle koyalım. Teşekkür ederim.
Tamam olur, bu da olur.
Bir dakika arkadaşlar. Aybeyim. <laughs> Aferin. Evet. Aferin. Şu an çok iyi gidiyoruz, evet.
Çok iyi gidiyoruz.
Durun arkadaşlar be. Heh, tamam. Ben bunu bence oraya koyma şey. Dur. Aybegüm, bunu böyle buraya koyalım. Şöyle, heh. Şuraya koy, şuraya. Şuraya. Şuraya koy.
Koydum.
Şöyle biraz şey yapalım. Ver bana.
Sen ben yapayım.
Çok az kaldı. Ay benim de oralar olmayacak ya. Şuraya koy, şöyle şöyle koy. Aferin. Dur şunu döndürelim şöyle, ver.
Al.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle.
Bunu da.
Bunu da böyle.
Bunu da.
Bunu da böyle koyalım.
Bunu da. Bunu da böyle. Al.
Teşekkür ederim abimciğim.
Bunu da.
Bunu da böyle.
Bunu da.
Bunu da böyle bitti mi?
İkinci
<laughs> Benim araları da bence gerek olmaz. Bir dakika durun arkadaşlar.
Evet.
Şunları şöyle biraz.
Evet, bitti.
Hmm, burası
Bitti domatesimiz.
bunun arkadaşlar arada sırada böyle üstte geliyor şeyler de.
Domatesimiz bitti. Evet, domatesimiz bitti. Yazın. Yazabilir misiniz?
Benim
Sucuk sucuk koyuyoruz.
Evet, dur Aybegimciğim. Şuraya koysana. Şöyle şunların arkasına. Aferin. Şöyle.
Şunu da şuraya.
Onu da Aybegimciğim. Şöyle.
Sucuğumuzu şuraya koyalım.
Kız. Aferin, çok iyi yere koydun onu öyle. Bunu şöyle şöyle biraz.
Bunlar bu da şuraya koyalım.
Bunu da şöyle.
Bunu da şuraya. Oy. Hoppa.
Aybegimciğim bir. Çok hızlı gidiyoruz ha. Heh, aferin. Aybegimciğim şimdi böyle yapalım, tamam mı? Gel. Gel. Bak böyle Aybegimciğim.
Dur ben alayım.
Bak böyle. Böyle dağıtalım abim. Böyle koyalım ya.
İyi gidiyoruz şuradan.
Evet.
Yani
Abim bak böyle koyalım. Böyle de dağıtalım böyle. Bak bak bak. Aferin.
sucuğumuz bitti hanımefendi.
Efendime.
Evet, süsledik. Evet, şu anda bebeğimizi, şu anda sosumuzu koyduk.
Arkadaşlar şunu
Evet.
durun arkadaşlar.
Ama şuraya baksana ya. Evet arkadaşlar. Şunu da
Koy koy.
koyalım, koyalım. Koyalım, koyalım. Koyalım, koyalım. Koyalım, koyalım her tarafa. <laughs> Koyalım, koyalım.
Bu da mısır. Mısırımızı koyuyoruz şimdi.
Mısırımızı koyuyoruz.
Evet.
Mısırımız sosumuz demek değil mi?
Evet arkadaşlar şu an. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an mısırımız çok güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar. Mısırımız güzel görünüyor.
Abim hep aynı yere koymasana sen. Tamam mı? Sen hep aynı yere koyuyorsun.
Bu ya. Bir boş kalmış da.
Dur şurası düştü abimciğim.
<laughs>
Hadi bir dakika. Evet.
Şurada boş kalmış.
Aferin. Evet, orası boş kalmıştı.
Oraya da boş kalmış. Bunu da. Evet, sosumuzu iyi tarafa yapalım. Ay, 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 ay. Sakin ol Poyraz Bey. Sakin olsunuz da.
Bebeğim. Dur abi. Abi hep aynı yere koyduk birazcık da ne? Neyse.
Evet, şuraya koyalım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi oraya onu da.
Tamam, evet. Şimdi annem bu zeytinleri böyle kaşıkla koyacağız. Dur bir dakika.
Ay anne anne kurulayalım.
Evet arkadaşlar.
Anne şuraya da.
Bu biberler de çok güzel oluyor.
Taşı tepesi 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 de. Baba.
Evet. Şu an bir bakmak istiyorsanız böyle bir gösterelim.
Bakmak istiyorsunuz. Ben zeytinle başlıyorum önce.
Hayır abim adı. Şunu bir bitirelim biberimizi.
Biberimizi evet.
Evet.
Biberimizi. Ve suyum bitti.
Dur abimcim.
Bitti.
Bitti de o soğan değil abimcim. Biber.
Biber evet.
Şimdi bakalım boş kalan bir yer var mıymış? Evet arkadaşlar, bu da kırmızı biber.
Kırmızı biber. Yani bana yakıyordu.
Evet abimcim, sen hep aynı yere koyuyorsun ya.
Ama yani çok korkuyorum.
Tam şuraya koy, şuraya, oraya. Heh, aferin.
Uuu.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Abim geri kalanları biraz da ben koyayım da. Çünkü çok az kaldı abim şey.
Evet çok az kaldı.
Ver. Bu sefer her yer dağılmayacak. Arkadaşlar şu an çok güzel görünüyor.
Ve çok güzel. Yani de
Ne yani desin.
anne.
Heh, tamam.
Hazır, hazır.
Verme. Tamam. Şimdi bu zeytinimizi koyuyoruz buna. Abim eline koyma.
Zeytin. Tamam. Ben koyabilirim. Dur, dur.
Tamam. Kaşıkla birlikte koyalım.
Hepsini ben de boyadım.
Dur abimcim.
Ben değil.
Şöyle dağıt böyle. Dağıt dağıt. Aferin, çok iyi oldu. Heh, aferin. Şimdi sıra bende.
Evet.
Hadi dikkat et.
Yani dışını geçecek herhalde.
Evet, sıra sende.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dağıt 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 dağıt. Aferin. Aferin.
Şimdi sıra sen de boyadı.
Ay benim şuraları çok az geldi ya. Abi bir dakika bir ben şuraları hemen bir şöyle biraz daha dağıt, dağıtayım da.
Evet, az gelmiş. Evet. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Evet. Çok az kaldı. Zeytinimizin şöyle bitmesine.
Son on dakika.
Durun arkadaşlar.
Son on dakika Poyraz.
Durun arkadaşlar, bir şurası boş kaldı.
Evet, son on dakika.
Yarış yapmıyoruz ki Aybeyimciğim. Tamam.
Yapmıyoruz, evet. Şimdi
Aybeyim. Bu da şimdi bizim sosumuz.
sosumuz yani.
Bu da peynirimiz. Böyle dağıtalım arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Şuraya da alalım arkadaşlar.
Abi paneri koyuyorsun ya.
Onun de koyabilirim Poyraz'cığım. Şurası boş kalmış.
Abi hazır biraz. Abi.
Kadar dıldır. Hop. Geç atları. Ah. Ay.
Abi hazır bir dakika. Çok az kaldı arkadaşlar.
Evet. Bitti.
Bu da şimdi bizim bu sosumuzu koyalım.
Evet.
Abim hazır bir dakika.
Biraz Kası bozuk.
Yaklaştır. Hazır. İlk başta sıra bendeydi. Böyle koyalım.
Sıra ben de koyayım. Şöyle yapacağım.
Şöyle koy.
Heh, koydum.
Dur, dur arkadaşlar.
Biraz ıslatalım böyle.
Böyle ıslatalım. Her tarafı dağıtacağız ama benim de.
Evet. Hatta yapacağız ama.
Tatlı şuraya koy. Şuraya. Aferin, aferin, aferin.
Islatalım.
Orayı yapmıştık ya ama benim.
Mum yapmamış ki.
Neyse boş ver.
Sıra bende.
Şimdi ay benim şuraya şöyle koy.
Tamam.
Şöyle vur diye at. Ay ben oraları yaptık ya ama.
Gel, ver Poyraz Bey.
Evet abi. Ay benim hanım.
Şuraya.
Ay benim oraları yaptık ya ama. Çok gelir ya. Çok oluyor.
Aa, tamam tamam. O zaman ver, sıra bende.
Ay benim şimdi dikkatli şöyle bırt diye at şuraya. Bırt diye böyle at. Tam olmadı gibi ama olsun.
Ver o zaman. Evet. Tamam, kolay değil.
Evet. At böyle bırt diye. Şey, suyu at böyle bırt diye mi? At. Aferin. Çok iyi oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an görmek istiyorsanız gelin bir gösterelim.
Görmek istiyorsanız gelin. Gelin gösterelim. Böyle yapıyorsunuz yani.
Bir dakika. Tamam.
Dağılırınızı. Evet.
Ay Begüm.
Al.
Ay Begüm. Orada ne var balım? Neden hep böyle bırakıyorsun? Orada bir şey yok ki. Ay benim tamam biliyorum. Orada bir şey yok. Kime sallıyorsun ya? Kimse yok ki orada.
<laughs> Tamam.
At böyle. Son kalan şeyi de attı be benim öyle yap da. Son kalan şeylerimizi de at, sen şunu tut. Şöyle dağıtalım bir.
Tuttum. Şöyle dağıtalım.
Dur dur onu bırak, bırak. Ben böyle dağıtayım hemen iki dakika. Sen şunu tutabilir misin ay beyimciğim?
Tutabilirim.
Aferin. Oy.
Ay yılak diye. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir gösterelim size.
Şimdi gösterelim.
Evet. Pizzamız şimdi bitti.
Pizzamızı gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi pizzamızı birlikte süsledik.
Evet, süsledik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ay benim kaç like olsun?
Üç like.
Bin like de bin like.
Bir like.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.